Merhabalar tekrar. Kaldığımız yerden devam. En son yirmi dördüncü soruyu çözmüştük. yirmi beşteyiz. Şimdi buna benzer sorular çözdük. Bir çarpma işlemi var. Çarpılan sayılardan birini vermemiş. Bizden de sonucu istiyor. Şimdi sonucu bulabilmem için benim bu A B C sayısının ne olduğunu bulmam lazım. Her ne kadar A B C'yi bilmesem de çarpma işleminin kuralları gereği şunu biliyorum. üç ile A B C'yi çarptığımda buraya yazıyordum. Demek ki A B C sayısıyla üçün çarpımı dokuz yüz kırk ikiye eşitmiş. üç ile üçü çarparsam dokuz yüz kırk iki. Bunu bulabilmek için hatırlayın, çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için sonucu çarpılan diğer sayıya bölüyorduk. Bölelim. üç kere dört aşağı indi. bir kere iki aşağı indi. dört kere. İşlem bitti. Demek ki bizim A B C sayısı üç yüz on dörtmüş. Artık işlemin sonucunu üç yüz on dört ile yirmi üçü çarparak bulabileceğimi anlıyorum. on iki elde var bir, dört, dokuz, sekiz, iki ve altı topluyorum. on ikinin ikisi elde var bir, dokuz, iki daha on bir, bir de elde on iki, elde var bir, altı, bir daha yedi. Doğru cevap Ceyhan. Ve geçiyorum bir diğer soruya. Bir problem. Bir futbol karşılaşmasını izlemek için otuz beş bin taraftar gelmiş. Bu taraftarların yirmi altı bin sekiz yüz otuz altı tanesi ev sahibi takımın olduğuna göre misafir takımın taraftar sayısı. Şimdi toplam taraftar sayısından ev sahibinin sayısını, ev sahibi taraftarının sayısını çıkarırsam misafir takımınkini bulmuş olacağım. Yani otuz beş binden yirmi altı bin sekiz yüz otuz altıyı çıkarmam gerekiyor. Şimdi sıfırdan altı çıkmaz, komşuya gitti, komşuda yok, komşuya gitti, komşuda yok. En son beş. beş buna verdi. Burası on oldu. Ancak komşusunun ihtiyacı vardı. Bir tane verdi, kendine dokuz kaldı. E bu da on oldu. Komşusuna verecek. dokuz kaldı. Bu on oldu. Bu kimseye vermiyor artık. ondan altı çıktı dört, dokuzdan üç çıktı altı, dokuzdan sekiz çıktı bir. Unutmayın beş bir tane vermişti komşuya. O artık dört. dörtten altı çıkmaz. Komşudan aldı. on dört. on dörtten altı çıkınca sekiz kaldı. Bu da komşuya verdiği için iki. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. Cevabım Ceyhan. Problemimiz var yine. Öğretmenin biri tahtaya gördüğünüz problemi yazmış. Bunun cevabını soruyor. Okuyalım. yüz seksen sayfalık kitabın yarısını günde on beşer sayfa, geri kalanını günde on sayfa okuyarak bitiren Selin kaç günde bitirmiştir? Şimdi Selin kitabı ikiye ayırmış. Nereden anlıyorum bunu? Yarısını diyor. Biliyorsunuz doksan bir yarısı, diğer doksan da öbür yarısı. Toplamda yüz seksen yapıyor. Nasıl buldum doksanı? Yarısı dediği için yüz sekseni ikiye böldüm. iki tane doksan. Şimdi yarısını yani doksan sayfayı günde on beşer sayfa. Önce buranın gün sayısını bulalım. Böyle on beş on beş okuyarak doksanı kaç günde tamamlar? Yani doksanın içinde kaç tane on beş var sorgulaması yapıyorum. Bölme işlemi. altı kere otuz elde var üç. Evet. altı gün buradan. Geri kalanını, şimdi doksanı tamamladı. Diğer yarısı kaldı. Bu seksen gibi görünüyor ama doksan yazmak istedim ben. Geriye kalan doksanı da günde on sayfa okuyarak. O zaman doksanı ona böleceğim. Sıfırlı bölme olduğu için pratik yapacağım. Sıfırlar yedi. dokuz günde buradan. Bizden istediği bu kitabı kaç günde bitirmiş? Yani toplam gün sayısı altı artı dokuzdan on beş günde bitirir. Geçiyorum diğer bir soruya. Şimdi bu soruyu anlatacağım ama burada parantezli işlem var. Ben soruları koyarken çözmeden koydum. E, dikkatimden kaçmış bu. Yapamayacağınız bir şey değil ama henüz işlemedik. En azından beşinci sınıfta işlemedik. Şu şekilleri bir bulalım önce. Çok da yabancı gelmeyecek. yetmiş ikiyi yıldıza bölmüş ve dört olmuş. O zaman ben yıldızı bulmak için yetmiş ikiyi dörde bölerim. Böldüğünüzde yıldızın on sekiz olduğunu göreceksiniz. on bir ile kareyi toplayıp yirmi beş bulmuş. on birin üstüne kaç eklersem yirmi beş olur diyorum. Bunun için pratik yol yirmi beşten on biri çıkarmak on dört. Bir sayıdan yani daireden yediyi çıkarınca dört kalıyorsa daireyi bulmak için yedi ile dördü toplarım. on bir ve dokuz ile neyi çarparsak ki burada üçgen yazmış altmış üç eder. Çarpım tablosundan çat diye bunun yedi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu bulduğum şekilleri soruda yerine yazacağım. Yıldız yerine on sekiz eksi kare yerine on dört, Daire yerine on bir eksi üçgen yerine yedi. Burada e, şu an belirteceğim tek şey parantez içlerini yaptıktan sonra çarpmayı yapacağız. Bunları konusu geldiğinde detaylı anlatacağım. on sekizden on dört çıkarsa dört kalır. on birden yedi çıkarsa dört kalır. dört kere dört de on altı yapar. Cevap A. Diğer bir soruya geçiyorum. Burada e, şunları bulmalıydınız. Bu olması gereken. Belki bunda bir karışıklık olabilirdi. Olduysa da takılmayın. Henüz işlemedik dediğim gibi. Diğer bir soru yirmi dokuz. Metro sorumuz. Ankara metrosunda günde ortalama yüz altmış sefer yapılmakta ve her seferde ortalama yedi yüz on beş yolcu taşınmakta. Buna göre metroyu kullanan günlük yolcu sayısı. Şimdi yüz altmış kez sefer yapıyorsa, her seferde de yedi yüz on beş yolcu taşıyorsa yüz altmış kere yedi yüz on beş yolcu taşır. Yani yapacağım şey yedi yüz on beş ile yüz altmışı çarpmak. Burada hangisini üstte yazdığımın hiçbir önemi yok. Bu sıfırı önce bir görmezden geleceğim. En sona ekleyeceğim. Yani yedi yüz on beş ile on altıyı çarpıyormuşum gibi düşünün. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. altı kere yedi kırk iki. bir kere beş beş, bir kere bir bir, bir kere yedi yedi. dokuz beş daha on dört, elde var bir, iki bir daha üç, bir de elde dört, dört yedi daha on bir. Bir de burada görmezden geldiğim sıfırım vardı. Cevap yüz on dört bin dört yüz yani Denizli. Diğer bir soru. Evet. Bir bölme işleminde bölüm yirmi yediymiş, bölen on sekiz, kalan on üç. Bölüneni istiyor. Hemen hatırlayalım. Hatırlayın, ben bütün sınıflarımda karpuz kesmiştim. Karpuzumuz bölünendi. Bıçakla kesiyordum. Bölen. Yediğimiz kısma bölüm diyorduk. Artan kabuklara da kalan. Şimdi yerine koyalım. Bölüneni bilmiyorum. Bunu bir yazayım. Bölüm yirmi yedi burası. Bölen on sekiz burası ve kalan on üç. Şimdi bir bölme işleminde bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarpıyorum. Üstüne kalanı ekliyorum. O zaman ben yirmi yedi şurayı silip aynı şey yanda yazıyor zaten.
yirmi yedi ile on sekizi bir çarpalım. elli altı elde var beş. sekiz kere iki on altı, beş de elde yirmi bir. bir kere yirmi yedi de yirmi yedi topluyorum. dört yüz seksen altı. Kalan olmasaydı cevap buydu. Ama kalan o fazlalık olan on üçü de üstüne eklediğimde dört yüz doksan dokuz sorunun cevabı. Evet, sürahi sorumuz. Sürahide iki bin on dört mililitre ayran var. Bir bardakta elli üç mililitre ayran alıyor. Sürahiden kaç bardak ayran çıkar? Yani sürahideki ayranı bardaklara dolduruyoruz. Kaç bardak doldurabiliriz? Her doldurduğumda elli üç mililitre kullanmış olacağım. Yani iki bin on dördün içinde kaç tane elli üç var? Bunun içinde iki bin on dördü elli üçe böleceğim. ikinin içinde yok, yirminin içinde yok, iki yüz birde üç kere, üç kere üç dokuz, üç kere beş on beş. Çıkarmamı yaptığım zaman kırk iki. Bölmede çıkarma yaptıkça hemen bakıyorum. Kalanın bölenimden küçük mü? Evet, her şey yolunda. dört aşağı indi. sekiz kere yirmi dört elde var iki. sekiz kere beş kırk, iki de elde kırk iki. Demek ki otuz sekiz tane varmış. Yani otuz sekiz bardak ayran çıkarmış. Diğer bir soru. Yine bir problem. beş bin üç yüz doksan beş adet nikah şekeri her birinde on iki şeker olacak şekilde paketleniyor. Peki. Yani bu ka-, e, beş bin üç yüz doksan beş tane şekerim var. Paketlere dolduruyorum. Bir pakete on iki tane dolduruyorum. Paketlenmeyen kaç şeker? Demek ki biraz şeker artacak. O zaman ben şöyle yapayım. Önce beş bin üç yüz doksan beşin içinde kaç tane on iki var, kaç paket çıkacak diye bakacağım. Ama benim asıl ilgilendiğim şurada kalan kısım, arta kalan kısım. beşte on iki yok, elli üçte on iki dört kere, dört kere on iki kırk sekiz. Şurayı sileyim, işleme düzgün devam edeyim. beş kaldı, dokuz aşağı. elli dokuzda da on iki dört kere, kırk sekiz, beş aşağı. yüz on beşte on iki dokuz kere, dokuz kere iki on sekiz elde var bir, dokuz kere bir dokuz, bir de elde on yedi. Şimdi bu bölme işleminden şunu anlarım. Bir pakete on iki şeker koyarak dört yüz kırk dokuz tane paketim olur. Ama soru benden arta kalan, paketlenmeyeni istiyor. İşte şu kalan kısmımız yani yedi. Diğer sayfaya geçiyoruz.
Birler bölüğünde iki yüz sekiz, binler bölüğünde üç yüz on beş ve milyonlar bölüğünde kırk yedi olan doğal sayı. Hemen bunu hiç şıklara bakmayacağım. Sınavda şık da olmayabilir. Yerleştireceğim. Şurası milyonlar, şurası binler ve şurası birler. Birler bölüğü iki yüz sekiz. Peki. Binler bölüğü, bakın burada üç yüz on beş ve milyonlar bölüğü kırk yedi. Şıklara bakıyorum. Doğru cevabım Denizli. Evet, küçüktür büyüktür sıralama sorusu. Sembollerinden uygun olanını kullanacağız. Şimdi çok basamaklı sayıları sıralarken ilk iş basamak sayısına bakacaktık. Basamak sayısı büyük olan kafadan büyüktü. Hiç incelememe gerek yok. Ama basamak sayıları eşitse en baştan başlayarak sırayla basamaktaki rakamları karşılaştıracaktık. Şimdi hangisi yanlıştır dediği için şık incelemesi yapmam gerekiyor. Bir kere A şıkkında altı basamaklı altı basamaklı basamak sayılarından bir şey yapamadık. Şimdi başlıyorum. dört, dört, beş, beş, sekiz, sekiz, sıfır, sıfır her şey aynı. Şimdi değişti. Burada dört var, burada beş var. dört beşten küçük olduğu için bu sayının küçük olması gerekir. Doğru. B şıkkı. İkisi de altı basamaklı. Bakın biraz hızlanalım. üç yüz yetmiş altı, üç yüz yetmiş altı. yedi var, dokuz var. yedi dokuzdan küçük, küçüktür olmalı. Doğru. Yine basamak sayıları eşit. iki yüz doksan bir var, iki yüz doksan var. Bu kafadan büyük oldu. Doğru. Yine basamaklar eşit. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş. Burada sıfır var, burada bir var. sıfır birden küçük olduğu için küçük olmalıydı. Yanlış olan D şıkkı. Evet, otobüsün üç günde dört bin iki yüz beş kilometre yol aldığını biliyoruz. üç günde derken üç günün toplamında demek istiyor. Birinci günü vermiş, ikinci günü vermiş, üçüncü günü soruyor. O zaman ben ilk iki gündeki yolları toplayıp hepsinin toplamı olan dört bin iki yüz beşten çıkarırsam üçüncü günü bulmuş olacağım. Bakalım ilk iki gün ne kadar yol gitmiş? bin üç yüz kırk sekiz ile bin beş yüz altmış ikiyi topluyorum. on, elde var bir, dört altı daha on, bir de elde on bir, elde var bir, beş üç sekiz, bir de elde dokuz, artık elde yok, bir bir daha iki. Bu ilk iki gün. Hepsinin toplamından yani dört bin iki yüz beşten iki bin dokuz yüz onu çıkardığımda beş. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşudan aldık on. bir çıktı dokuz kaldı. Burada kaldı bir. Komşudan aldık on bir. dokuz çıkınca iki kaldı. Burada kaldı üç. iki çıkınca bir kaldı. İşte bu da üçüncü gün olmalı ki üçünün toplamı dört bin iki yüz beşi versin. otuz altıdayız. Yukarıda verilen sayıda aynı olan rakamların basamak değerleri toplamı. Önce aynı olan rakamlar, yani tekrar eden sadece dokuzlar var. Zaten böyle bir soruda değişik değişik olmamalı. Şimdi altına nokta koydum onları. Bunların basamak değeri toplamı. Basamak değeri basamağıyla çarpımıydı. Bu dokuz birler basamağında, basamak değeri dokuz. Bu dokuz yüzler basamağında, basamak değeri dokuz yüz. Ve bu sayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. O zaman dokuz yüz bin. İşte bu üçünün toplamını istiyor. Dilerseniz siz alt alta yazabilirsiniz. dokuz yüz bin dokuz yüz dokuz sorunun doğru cevabı. Ve diğer bir soru. Evet, manav sorusu. Elmanın kilogram fiyatı dört liraymış. altmış iki lirası olan bir kişi doğal sayı olarak en fazla kaç kilogram elma alabilir? Burada şuna dikkatinizi çekmek isterim. Doğal sayı olarak diye belirtmesinin nedeni, atıyorum üç buçuk kilo alamaz. altı buçuk kilo alamaz. Tam olacak. üç olacak ya da altı olacak. Şimdi benim cebimde altmış iki liram var. dört liralık elmalardan almak istiyorum. Kaç kilo alacağımı aslında alışveriş yapmadan bulabilirim. Nasıl? altmış ikinin içinde kaç tane dört var? Ne kadar dört varsa o kadar kilogram elma alacağım. bir kere dört dört. altıdan dört çıktı. iki kaldı. iki aşağı indi. yirmi iki. yirmi ikide dört beş kere. dört kere beş yirmi ve iki kaldı. Bakınız on beş kilogram. Ha, burada doğal sayı olarak demeseydi artan iki liramla da yarım kilo alırdım. on beş buçuk olurdu. Ama doğal sayı dediği için artanla ilgilenmiyorum. Diğer soru. otuz üçüncü soruyla aynı. Çok sevmişim herhalde soruyu. Yeniden tekrar aynı şeyi çözmeyeceğim. Cevap D. Ve ben geçiyorum otuz dokuza.
Bir fidanımız var. Başlangıçtaki boyu yirmi santim. Aylara göre uzama miktarları eşit diyor. Uzunluk da tabloda verilmiş. altıncı ay. Şimdi başlangıçtaki boyu yirmiymiş. Birinci ayda otuz beş olmuş. Demek ki yirmi on beş artmış. İkinci ayda birinci ayda otuz beş iken ikinci ayda elli olması için on beş uzaması lazım. Yani bir örüntüden bahsediyoruz. on beş on beş artan örüntü. Şimdi ben şuradan yazayım. Üçüncü ayda elli on beş artacak. altmış beş olacak. Dördüncü ayda on beş artacak. seksen olacak. Beşinci ayda on beş artınca doksan beş ve altıncı ayda on beş artınca yüz on santimetre uzunluğunda olacak. sekiz katlı bir otelin her katında yirmi beş oda, her odada tek kişilik iki yatak var. Toplam kaç kişiliktir diyor otel için. Şimdi burada şunu anlayalım. Önce bir odayı bir netleştirelim. Her odada tek kişilik iki yatak varsa şunu anlıyorum. Bir oda iki kişilik. Tek kişilik iki yatakta toplamda iki kişi yatar. Tamam. Şimdi bir odada iki kişi kalabiliyor. Tamam. O zaman ben oteldeki toplam oda sayısını bulsam buradan yorum yapabilirim. Otelimizin sekiz katı var. Her katta yirmi beş oda var. Şöyle düşünün. Birinci kat yirmi beş, ikinci kat yirmi beş, üçüncü kat yirmi beş. Yani sekiz tane yirmi beş oda var kat kat. O zaman ben yirmi beş ile sekizi çarparak toplam oda sayısını iki yüz bulurum. E bir odada iki kişi kalabiliyorsa iki yüz odadakini bulmak için iki yüz ile ikiyi çarpacağım. Sıfırları görmezden geldim. iki kere iki dört. Görmezden geldiğim iki sıfır da buraya. Demek ki bizim otel dört yüz kişilikmiş. Diğer bir sayfaya geçiyorum. Evet, kırk birinci soru. altı yüz altı milyon altı yüz altı bin altı. Bunun rakamlarla yazılışı. Şimdi burada ben hiç şıklara bakmam. Önce ben kendim yazarım. altı yüz altı milyon. Bak, milyonlar bölüğünde altı yüz altı yazıyormuş. Tamam. altı yüz altı bin. Binler bölüğünde de altı yüz altı yazıyormuş. altı. Birler bölüğünde altı. Daha önce sorularda konuşmuştuk. üç rakama tamamlamalıyım. Önüne iki sıfır koydum. Şimdi benim yazdığımla aynı olan cevabı arayacağım. Denizli.
Ve bir diğer soru. Betül'ün yaşı iki basamaklı en küçük sayı. Hemen bunu yazarım. on. Betül'ümüz on yaşında. Babasının yaşı Betül'ün yaşının dört katından iki fazla. onu dört ile çarpıyorum. kırk. Bu dört katı. Bir de iki fazlası iki ekliyorum. kırk iki. Bu da babanın yaşı. Ki soruda bize babayı sormuş. kırk iki. Diğer bir soru. Bu birazcık dikkat etmemiz gereken bir soru. Şimdi bir otomobilin şehir içi ve şehir dışı yol uzunluğuna göre benzin harcama miktarı. Hemen bir inceleyelim. Şehir içinde on kilometrede iki litre benzin yakıyor. Yani her on kilometrede iki litre. on kilometre iki litre. Şehir dışında da yüz kilometrede on litre yakıyor. Tamam. Şimdi bir şehirden diğer şehre seyahat eden bir kişi şehir içi altmış kilometre yol gitmiş. Şehir için değil sanırım, ben yoruldum. İçi. Şehir dışı dört yüz kilometre yol gitmiş. Şimdi bunları şehir içini buraya göre değerlendireceğim. Şehir dışını buraya göre. Şehir içinde on kilometrede iki litreydi. altmış kilometreyi bulmam lazım. Şimdi bakın, gidilen yol altı katına çıkmış değil mi? O zaman harcadığı benzin de altı katına çıkmalı. Yani on iki. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. altmış kilometrenin içinde altı tane on kilometre var. E her birinde iki litre kullanıyorsa benzin altı kere iki litre kullanacak. Bakın altı kere iki diyorum. Yani on iki litre. Şehir dışına gelelim. yüz kilometrede on litre. Bana dört yüz kilometre lazım. Şimdi burada da yol dört katına çıktıysa, çünkü dört yüz yüzün dört katı, harcadığı benzin de dört katı olmalı. Yani on ile dördü çarparsam kırk litre. Ya da dersiniz ki dört yüz kilometrenin içinde kaç tane yüz kilometre var? dört yüzü yüze bölersiniz dört. dört kere on litre kullanacak. Bu da yine bizi kırk litreye götürür. Toplam harcayacağı benzinle ilgileniyorduk. kırk ile on ikiyi toplarsak elli iki litre.
Diğer bir soru. Sabit hızları verilmiş olan iki araçtan birincisinin altı saatte aldığı yolu ikinci araç hiç durmadan kaç saatte tamamlar? Şimdi böyle soruları çözebilmek için hız kavramını iyi bilmemiz lazım. Hızlı yavaş gibi değil de biraz daha teknik anlamda. Eğer bir aracın hızı altmış kilometre bölü saat ise bu şöyle anlaşılır. Bir saatte altmış kilometre gidiyor. Aynı mantıkla bu ise bir saatte doksan kilometre ile gidiyor. Şimdi birincinin altı saatte aldığı yol. Birinci bir saatte altmış kilometre gidiyorsa altı saatte altı kere altmış kilometre gider. Bu da yapar üç yüz altmış kilometre. Şuraya tekrar dönüyorum. Birincisinin altı saatte aldığı yolu, yani burada üç yüz altmış kilometreyi diyor. İkinci araç kaç saatte tamamlar? Şimdi ikinciye gelirsek bir saatte doksan kilometre gidiyorsa üç yüz altmışı kaç saatte gidecek diye düşünüyorum. üç yüz altmışın içinde kaç tane doksan varsa o kadar. Sıfırlar birbirini yedi. otuz altıda dokuz, dört kere cevap B. Diğer bir soru. Bir örüntü sorusu. Kaçıncı adımı kırk yedi? kırk yedi burada yazan sayılardan çok uzak değil. Ben yerinizde olsam kırk yediyi bulana kadar yazarım ki tam öyle yapacağım. Ama sıradaki e, sayıları yazmam için de kuralı bilmem lazım. Bakıyorum beş artmış, beş artmış. Tamam, beş arttıra arttıra gideceğim. Ben zihinden toplayarak yazacağım. Her seferinde beş ekliyorum. yirmi iki, yirmi yedi, otuz iki, otuz yedi, kırk iki, kırk yedi ve durdum. Çünkü benden bunu istiyordu. Şimdi bu kırk yedi kaçıncı adım diyor. iki ile başlıyor. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Demek ki onuncu adımı kırk yediymiş. Diğer bir soru. Eşit aralıklara ayrı, ayrılmış olan sayı doğrusuna bir örüntünün terimleri yerleştirilmiş. A yerine hangi sayı gelmeli? Ee, hatırlarsınız size fotokopi dağıttığımda bir tanesi çok karanlık çıkmıştı, sayıları okuyamadık demiştiniz. Ben de evet çünkü sayı yok demiştim ama siz bunu bilemezdiniz. Onunla aynı tarzda soru. Yani şöyle. Şimdi altıdan yirmi altıya yirmilik bir artma var. Arada da başka sayılar var ama bilmiyorum. Kaç kere olmuş? Bakın bunlar örüntünün adımlarıymış ya. bir, iki, üç, dört, beş. beş kez artınca yirmi artmış oluyor. Önce bir kezi bulmalıyım. beş tanesi yirmi ise bir tanesini bulmak için yirmiyi beşe böldüm. dört. Demek ki her seferinde dört artıyor. Örüntüyü anlatırken demiştim ki bir örüntünün kuralını biliyorsanız her şeyi bulabilirsiniz. Tamam, örüntünün kuralı artı dört. O zaman ben alttan başlayarak dörder arttıracağım. on, on dört, on sekiz. A'yı on sekiz buldum. Ama garantilemek için dörder arttırmaya devam edeceğim. Bakalım buraya gerçekten yirmi altı denk geliyor mu? on sekizi dört arttırdım, yirmi iki. on da dört arttırdım, yirmi altı. Şu an yaptığım işten de eminim. Unutmuyorum, A'yı soruyordu, on sekiz.